Peki, hop. Şimdi sıra bende. Peki Ertuğrul, bana bak. Hop, güzel baktın. Peki Ertuğrul, al bakalım böyle yap. İşte bu kadar. Bak bakalım neler geldi. 3, 4, al eşle. İşte bu kadar. Peki Ertuğrul'um. Al bakalım küpleri süsleriz. Aferin benim oğluma. Çak bakalım. Peki Ertuğrul, ah böyle yap. Vay be, güzeldi bu. Peki Ertuğrul. Hop, ah böyle yap. Böyle kalemi salla bakalım havada. İşte bu kadar. Peki Ertuğrul, ayağa kalk. Evet, güzel kalktın. Peki zıpla bakalım. Zıpla. Evet, işte bu kadar. Ertuğrul, otur bakalım. Bu olmadı. Ertuğrul, bana bak. Evet, otur. İşte bu kadar. Güzeldi bu. Peki Ertuğrul, hangisini istiyorsun? Göster. Evet bu. Al bakalım.